Anne, bana Heidi kitabını okur musun?
Okurum anneciğim, ver bakalım. <clears throat> Şöyle bir açalım. Bir zamanlar Heidi adında anne ve babasını kaybetmiş bir kız çocuğu varmış. Teyzesi büyük babasıyla birlikte yaşaması için onu Alp dağlarına götürmüş. Huysuz ve yaşlı bir adam olan büyük babası ilk başta Heidi'den hiç hoşlanmamış. Ama Heidi'nin iyi kalbi yaşlı adamı yumuşatmış ve sonunda onu sevmeye başlamış. Bütün gün tepelerde gezip duran Heidi, Peter adında bir keçi çobanıyla tanışıp arkadaş olmuş. Çevirelim mi?
Çevirelim.
Evet. Heidi'nin teyzesi 3 yıl sonra geri dönmüş ve Heidi'yi zengin bir aileye götürmüş. Bu ailenin tekerlekli sandalyede yaşayan kızlarıyla ilgilenecek genç bir yardımcıya ihtiyacı varmış. Kızın adı Clara'ymış ve çok geçmeden Heidi ile çok iyi arkadaş olmuşlar. Fakat zaman geçtikçe Heidi büyük babasını özlemeye başlamış ve dağlara geri dönmeye karar vermiş. Evet. Büyük babası ve Peter Heidi'yi gördüklerine çok sevinmiş. Heidi arkadaşı Clara'yı da unutmamış. Ona mektuplar yazmış. Bir yıl sonra Clara Heidi'yi ziyaret etmiş ve birlikte daha çok zaman geçirmeye başlamışlar. Peter bu durumu çok kıskanmış. Bir gün Clara'nın tekerlekli sandalyesini alıp dağdan aşağı atmış.
Çizgi filmde de öyleydi.
Evet anneciğim, ama çok kötü değil mi? Yaptı. Çok yanlış. Çünkü Clara'nın ona ihtiyacı vardı, tekerlekli sandalyeye.
Zaten bu sayfada da artık yürüyebiliyor.
Öyle mi? Dur bakalım. Bunu öğrenen Clara da tekerlekli sandalyesi olmadan yürümeye çalışmış, başarmış. Ailesi Clara yürüyebildiği için çok mutlu olmuş. Heidi'ye minnettar kalmışlar. Derslerine yardım etmeye ve onun için güzel bir ev yaptırmaya söz vermişler. Evet, bitti.